Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine sizlerin karşısına harika bir şekilde geldim. Hem mükemmel konularım var hem de enerjim fazlasıyla yerinde. Umarım sizlerin de enerjisi yerindedir. Enerjiniz yerinde değilse de biliyorsunuz ki kendinizi bana salıyorsunuz. Ben sizlere enerji enjekte ediyorum. Bugün ne iddialar var ne iddialar sosyal medyada. Aynı zamanda mutlu olacağımız haberlerin yanı sıra aa öyle miymiş, o da mı öyle, vay anasını falan diyeceğimiz konular da var. Fakat bu konulara geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı için bu çok önemli. Taze bir kan benim için bir motivasyon. Aynı zamanda Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin takip edin. Mesaj atarsanız da geri dönüş sağlıyorum. Bir kızdan mı hoşlandınız, bir erkekten mi hoşlandınız? Yani bir şey konusunda kararsız mı kaldınız, beni bulabilirsiniz her konuda. Sadece borç istemeyin dediğim gibi arkadaşlar. Takip edin, mesaj atın, geri dönüş sağlıyorum diyerek şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Şu anda ilk konuşacağımız konu sosyal medyada son zamanlarda en fazla konuşulan fakat daha yeni yeni konuşulmaya başlanılan bir konu. Reynmen ve Ala Tokel arasındaki flört iddiaları, sevgili iddiaları. Biliyorsunuz ki Reynmen'in sosyal medyada çok fazla insanla adı çıkıyor. Bu durum tabii ki de bazen magazinin hatası oluyor. Bazen de Reynmen'in birden fazla kişiyle görülmesi ya da yanlış anlaşılması sonucu oluyor. Daha bundan aylar önce Reynmen ve Betül Lili iddiaları ortaya atılmıştı. Erzurum'da birlikte tatildelerdi. Hatta orada gören kişiler flört ettiklerini, baya baya birbirlerine aşık gibi olduklarını, hatta Betül'ün Reynmen'e soğuk yaptığını vesaire söylemişlerdi. Şu anda Reynmen ve Ala Tokel arasındaki bu iddialar var. Sürekli görüntülü konuştukları, pandemi tam kapanma bittikten sonra da buluşacakları söyleniyor. Hatta Ala Tokel paylaşmış olduğu bir Instagram storiesinde Reynmen'in iki şarkısını playlistine eklediği için de oradan da çıkarım yapanlar olmuş. Baya Instagram'daki magazin sayfalarına gelen dedikodularda bunlar yer alıyor. Reynmen ve Ala Tokel Instagram hesaplarından birbirlerini takip ediyorlar ama ben bu iki isim hakkındaki iddiaları duyduğum zaman kesinlikle iddia olarak kalır ve bu şekilde bir şey olmaz demiştim. Çünkü iki ismi gerçekten birbirine yani yakıştırmayayım demeyeyim de iki ismin yan yana gelmesi beni fazlasıyla şaşırtır yani. Özellikle de sevgili olurlarsa bayağı bir şaşırırım. Şu anda ama sadece bir kaynaktan değil 4-5 kaynaktan bu haber yayılıyor ve haberi yayan kişiler aynı kişiler değil. Yani sürekli farklı yerlerden bu tarz iddialar geliyor ve bu tarz iddialar geldiğinde de ben video çektiğim için ya bu tarz iddiaların gerçek olabileceği konusunda emin oluyorum bir yerden sonra da. O yüzden de şu anda Reynmen ve Ala Tokel'in flörtleştiği iddiaları var. Görüntülü konuştukları ve sonrasında buluşacakları. Tabii ki de her flörtün sonu sevgiliye gitmiyor ama bu tarz bir şey olursa da bayağı bir şaşırırız. Reynmen'in sosyal medyada bu kadar fazla sevgili iddialarının olması, bu kadar fazla kişiyle anılmasını da zaten Berkcan Rezaleti programının içerisinde söylemişti. Reynmen de ben iletişim seviyorum demişti. Evet, bu erkek de olabilir fakat hanımefendilerle bu kadar yoğun bir iletişim olduğunu da zaten hepimiz biliyoruz. Bu yüzden de sosyal medyada çok fazla kişiyle anılıyor. Özellikle de kimin fotoğrafını beğenirse, yorum atarsa oradan bir sevgili çıkarımı yapılıyor. Fakat durum bu şekilde değil ama Ala Tokel'le olan iddialar Çok farklı kaynaklardan geldiği için ciddi iddialar. Tam kapanma bittikten sonra ikilinin buluşacağı söyleniyor. O zaman önümüzdeki günlerde ya da önümüzdeki haftalarda belki bir fotoğraflarını, belki bir videolarını, belki de yine bir ihbar hattımıza gelen ihbarı sizlere söyleyebilirim. Her an her şey olabilir diyerek diğer haberimize geçelim. Orkun Işıtmak kanalına yüklemiş olduğu son kripto para olayından sonra sosyal medyada bayağı bir eleştirildi. Eleştirilme sebebi de orada kripto paranın özendirilmesi. Orkun her ne kadar yatırım tavsiyesi değildir dese de videonun içerisinde para kazanan insanlara yer verilmesi ve para kazanırken de kaynak gösterilmesi, ben şu kanaldan izledikten sonra para kazandım denmesi sosyal medyada büyük eleştiri topladı. Orkun videonun içerisinde de para kazandığı için bu yatırım tavsiyesi olarak gösterildi. Orkun özellikle videonun başında yasal bir uyarı zaten yapıyordu. Arkadaşlar bu yatırım tavsiyesi değildir diye. Fakat videonun içerisindeki kişilerin reklam amaçlı konduğu sosyal medyada konuşuluyor. Şu anda kripto para gerçekten oldukça popüler ve Orkun Işıtmak'ın bu tarz bir içerik yapmasına ben çok normal bakıyorum. Gerçekten de böyle bir içerik yapmasını zaten bekliyordum ki birçok kanal bu tarz bir içerik yapıyor. İşte 1 milyon liralık bitcoin alıyorlar, deniyorlar vesaire. Bence bu tarz içerikler de güzel. İnsanlar batıldığını da çıkıldığını da görsün. Yani eğer videonun içerisindeki her şey dürüstçe ve açıksa. Fakat videonun içerisinde arkadaşlar biz bu kanalı izledikten sonra çok büyük paralar kazandık vesaire cümleleri oldukça tehlikeli. Yani her ne kadar yatırım tavsiyesi değildir deseniz de bence orada bir yatırıma yönlendiren bir durum söz konusu. En azından kişi bazlı bir güven kazandırıyorsunuz ve biliyorsunuz ki ülkemiz daha çok yeni bir şekilde bu kripto paradan bir dolandırıcılık olayı yaşadı. Thodex dolandırıcılığı. O yüzden de hemen güvenmeyin bence herkese. Orkun Işıtmak'ın Twitter'da fazlasıyla eleştirilmesi, hatta bazı insanların da linç boyutuna varan eleştirileri de bu şekildeydi. Fakat dediğim gibi bu içeriğin yapılmasını normal buluyorum. Fakat videonun içerisinde bu tarz güven veren cümleleri de tehlikeli buluyorum diyerek diğer haberimize geçelim. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki videomun içerisinde Cemre Solmaz, Merve Yalçın, Alper Rende, Betül Çakmak, Şeyda Erdoğan gibi isimler Dominik'e gitti demiştim. Arkadaşlar o isimler o isimlerle kalmadı. Yani fenomen diyebileceğiniz Feno, Fen, ne diyeyim, F falan diyebileceğiniz isimler bile şu anda Dominik'te. O kadar alakasız isimler de gitmiş. Yani Enes falan da gitti mesela ama gerçek fenomenler gitmiş. Ama yani keşfetinize girdiğiniz zaman böyle görüyorsunuz ya böyle 50 bin, 60 bin, 200 bin tanınmayan ama işte danslarıyla vesaire tanınan herkes şu anda Dominik'te. Nedeni de bilinmiyor. Yani tabii ki de Acun Ilıcalı'nın davetlisi ama isim olarak neye göre çağrıldı? Sadece uçak dolsun diye çağrılmış isimler gibi duruyor. Eğer gerçekten uçak dolsun diye milleti çağırdıysanız beni niye çağırmadınız? Enes'in yanında giderdim yani. Enes'in omuzlar geniş gerçi, ben biraz rahatsız olurdum. Enes çek lan şu omzunu falan diyebilirdim yani. Fakat beni çağırmadılar arkadaşlar. Şaka bir yana şu anda gerçekten çok büyük bir fenomen topluluğu Dominik'te çılgınlarca da paylaşım yapıyorlar zaten. Bizde burada akşam oluyor, onlar orada güneşleniyorlar. Tabii ki de kıskançlık krizlerine girdiğimiz, delirdiğimiz oluyor. Fakat belki 2024 Survivor'ına ben de davet edilebilirim. Göreceğiz onları. Fenomenler şu anda Acun Ilıcalı'nın davetlisi olarak Dominik'te.
Büyük bir sürü halinde gittiler. Fenomenler göçü arkadaşlar. Bunu da bilin istedim. Zaten geçmiş videoda söylemiştim. İçimde nasıl bir ukde kaldıysa yani videonun içerisinde haber yaptım yani. Neyse geç. Kafalar ekibi dün bir açıklama yaptı ve umarız 2022 yılında sinema salonları açılır çünkü biz ikinci filmimizin çekimlerine başladık dediler. Tabii ki de Kafalar'ın çekeceği film Kafalar Karışık 2 mi yoksa bambaşka senaryoda mı olacak? Bana soracak olursanız bambaşka senaryoda olacak. Ben Kafalar Karışık filminin senaryosunun kafaları memnun ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Yani daha farklı bir sinema filmi yapmak istediklerini düşünüyorum. Yani o şekilde tahmin ediyorum ve ikinci filmin daha profesyonel, daha içlerine sinen, daha istedikleri gibi olacağına da eminim. Tabii ki de şöyle de bir şey var ki Enes ilk filmini yaptığı zaman çok büyük izlenmelere ulaştı. Mükemmel bir gişe sayısı elde etti. Fakat ikinci filmini yaptığında o başarıyı yakalayamadı. Tabii ki de gerek reklam strateji hataları gerekse tarih vesaire vesaire birçok engel olmuş olabilir. Fakat ikincide başarıyı yakalamak çok daha zorlu bir şey bence. Kafalar da şu anda ikinci sinema filmi için kollarını sıvadılar. Umarım her şey gönüllerince olur, sorunsuz bir şekilde mükemmel bir film yapabilirler. Ve bizler de sinema salonları açıldıktan sonra onları izleriz diyerek son haberimize geçelim efendim. Arkadaşlar son bir haber olmadığı haberini aldım şu anda kulağıma. O yüzden de son haberimiz yok. Arkadaşlar son konumuza da değindiğimize göre gerçekten çok keyifli bir videoydu. Birden fazla çok enteresan konuyu ele aldık. Yani sevinciyle, iddiasıyla, üzüntüsüyle, eleştirilerimizle mükemmel bir videoydu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bu çok önemli ve abone olmuyorsunuz. Olduk deyip olmuyorsunuz. Bir de Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'a gelip beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Mesaj atarsanız da geri dönüş sağlıyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan iyi bayramlar dilerim. Umarım keyifli bayramlar geçiriyorsunuzdur. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.